Merhabalar, Suzan'ın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tek renk ipten uygulayacağım. İki şiş örgü modeli anlatımı yapacağım. Modelimi örmek için 3,5 numara şiş kullanıyorum ve somon rengi bir ip tercih ettim. Sizler dilediğiniz renklerle çalışabilirsiniz. Örnek anlatımına geçmeden önce kanalıma ücretsiz olarak abone olup bildirimleri açık hale getirirseniz yeni yüklemiş olduğum videolardan anında haberdar olursunuz. Modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Hepimize kolay gelsin. İlmeklerimi oluşturdum. Model anlatımı yapacağım için ilmeklerimi çok fazla atmadım. İlmeklerimizin sayısı 10 ve 10'un katları artı 2 artı 2 ilmekten oluşuyor. Hangi alanda uygulama yapacaksanız vermiş olduğum sayı doğrultusunda ilmeklerinizi oluşturabilirsiniz. İlk ilmeğim olduğu için düz olarak ördüm ve yan yana iki ilmeğimi yine düz olarak ördüm. İpimi öne aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ilmeğimi ters olarak ördüm. 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Ve yine ipi öne aldım. 8 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ve 2 ilmeğimi düz, son ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Modelimizin arka yüzünden ilk sıramızı ördük ve dönüş yapıyorum. Örgümüzün ön yüzündeyiz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi nasıl görüyorsam aynı şekilde örüyorum. 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. Ve burada 1, 2, 3, 4 düz ilmeğimi saydım. 4. ilmeğin içerisinden geçerek bakın. Aradan değil, alttan değil, ilmeğin içerisinden geçiş yaparak bir ilmek alıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Hemen ilk düz olan ilmeğimi yine düz olarak ördüm. Yan yana 2 ilmekte kesme işlemi yapıyorum ve 2 ilmeğin içerisinden bir ilmek çıkarıyorum. Şişimdeki diğer ilmeğimi de çıkardım. Böylelikle burada bir ilmek uzatıp oluşturduk.
İpimi doladım, ajur yaptım ve yan yana 4 düz ilmeğimi yine düz olarak ördüm. İpimi öne aldım. 2 ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Burada yine 1, 2, 3, 4 ilmek saydım. 4. ilmeğin içerisinden geçiş yaptım ve bir ilmek çıkarttım ve uzattım. İlk ilmeğimi düz olarak ördüm. 2 ilmeğimi de kestim ve 2 ilmeğin içerisinden bir ilmek çıkarttım. Diğer ilmeğimi de şişimden çıkarttım. Ajur yaptım. Arttırma işlemi yaptım yani burada. Ve 4 tane ilmeği yan yana düz olarak ördüm. Sıra sonundaki 3 ilmeği de ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Modelimizi ilk sırasını örgümüzün ön yüzünde kurduk. Ve dönüş yapıyorum. Örgümüzün arka yüzüne geçiş yaptık. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi nasıl görüyorsam aynı şekilde örüyorum. Düzleri düz, tersleri ters olarak. Arttırma işlemi yapmış olduğum ilmeğime geldim. Ve bu ilmeğimi de ters olarak ördüm. Devam ediyorum. İlmeklerimi ters olarak ördüm. İlmeğin içerisinden geçerek uzatmış olduğum ilmeği de yine ters olarak ördüm. Buradaki 8 ilmeğimi yine tamamlamış oldum. 2 ilmeğimi düz, diğer 8 ilmek üzerinde ters olarak örüyoruz. 3, 4, arttırma işlemi yaptığım ilmek 5, 6, 7 ve uzattığım ilmek 8. 2 ilmeği yan yana düz, son ilmeği de ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Dönüş yapıyorum. Şimdi burada yapmış olduğumuz işlemi diğer 4 ilmek üzerinde yapıyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yan yana 2 ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. 4 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Arttırma işlemi yapmış olduğum ilmekle beraber 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yan yana 2 ilmeğimi kesiyorum. 2 ilmeğin içerisinden tek ilmek çıkarttım.
Ve yanındaki ilmeği düz olarak ördüm. Burada örmediğim ilk düz ilmeğimle diğer iki ilmeğimin yerini değiştirdim. Ve örmediğim ilmeği de düz olarak ördüm. Aradaki iki ters ilmeğimi ters olarak ördüm. 1, 2, 3, 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. İpimi doladım, arttırma işlemi yaptım. İlk ilmeği örmeden diğer şişime aldım. Yan yana iki ilmeğin içerisinden geçiş yaptım. Kesme işlemi yaptım. Tek ilmeğe düşürdüm. Ve yanındaki düz ilmeği de yine düz olarak ördüm. Örmediğim ilmeği diğer ilmekleri arka tarafa, bunu da ön tarafa alarak düz olarak ördüm. Ve sıra sonundaki 3 ilmeği ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Bakın modelimizin iki kez kurulumu bu şekilde ve hep aynı şekilde ilerleyecek. Şimdi ilk yaptığımız model uygulamasını arka sırasını ördükten sonra yine tekrar edeceğiz. Aynı şekilde ilmeklerimizi nasıl görüyorsak örüyoruz. Düzleri düz, tersleri ters olarak örüyoruz. Arttırma işlemi yaptığımız ilmeği de yine ters olarak örüyoruz. 2 düz, 8 ters. Tekrar 2 düz ve son ilmeği de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Yine beraber kuralım modelimizi. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yan yana iki ilmeğimi ters olarak ördüm. 1, 2, 3, 4. düz ilmeğin içerisine geçiş yaptım. İlmeğin içerisinden bir ilmek çektim. İlk ilmeği düz olarak ördüm. Yan yana iki ilmeği kestim, tek ilmeğe düşürdüm ve diğer ilmeği de şişimden çıkarttım. Arttırma işlemi yaptım. Diğer 4 düz ilmeği düz olarak ördüm.
Yan yana iki ilmeği ters olarak ördüm ve yine burada dördüncü ilmeğin içerisinden şişimi geçirdim ve bir ilmek aldım. Hemen ilk ilmeğimi düz olarak ördüm. Yanındaki iki ilmeği kestim. Diğer ilmeğimi de şişimden çıkarttım. Arttırma işlemi yaptım ve 4 ilmeği düz olarak ördüm. Sıra sonundaki son 3 ilmeği de ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Dönüş yaptım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi nasıl görüyorsam aynı şekilde örüyorum. Tersleri ters, arttırdığımı da ters örüyorum. Ve burada çıkarmış olduğum ilmeği de, ilmeğin içerisinden çıkarmış olduğum ilmeği de ters ördüm. Ve aradaki iki düz ilmeği ördüm. Yine diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Arttırdığım ilmek ve ilmeğin içerisinden çıkardığım ilmeği de ters olarak ördüm. 2 düz, son ilmeği de ters olarak örüp sıramı tamamladım. Ve tekrar modeli karşı taraftaki kurulumunu yapıyoruz beraber. İlk ilmeği örmeden aldım. Yan yana iki ilmeği ters olarak ördüm. 1, 2, 3, 4 ilmeği düz olarak ördüm. Arttırma işlemini yaptım. İlk ilmeği örmedim. Kesme işlemini yapıyorum ve yanındaki ilmeği de düz olarak örüyorum. Örmediğim ilmekle diğer ilmeklerimin yerini değiştiriyorum ve örmediğim ilmeği de düz olarak örüyorum. Aradaki iki ilmeği ters olarak ördüm. Sonrasındaki 4 ilmeği düz olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım. İlk ilmeği örmeden aldım. Yan yana iki ilmeği kestim ve yanındaki düz ilmeği de düz olarak ördüm. Örmediğim ilmekle diğer iki ilmeğin yerini değiştirdim ve örmediğim ilmeği de düz olarak ördüm. Sıra sonundaki 3 ilmeği ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Bakın modelimizi iki kez beraber kurduk.
Örgümüzün arka yüzünde de ilmeklerimizi nasıl görüyorsak aynı şekilde örüyoruz. Düzleri düz, tersleri ters ve arttırma işlemi yaptığımız ilmekleri de ters olarak örüyoruz. 2 düz ve son ilmeği de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Modelimizin ortasında da bu şekilde arttırma işlemi, kestiğimiz ilmeklerin karşılığında yapmış olduğumuz arttırma işlemi ve ajur görünümü oldu. Çok güzel bir model. Modelimizin büyük parçada nasıl durduğuna da bakalım. Modelimizin büyük parça üzerinde görüntüsü bu şekilde. Çok güzel, örmesi çok zevkli. Kolay ilerleyen bir model. Her renkte de çok güzel duracaktır. Modelimizin yandan görüntüsü ve düz olarak görüntüsü bu şekilde. Ortadaki ajurlarda modelimize güzellik katıyor. Şöyle örgümüzün arka yüzüne de bakalım. Ben severek ördüm. Umarım sizler de benimle beraber severek örersiniz. Sizler için faydalı bir çalışma olmasını diliyorum. Yeni güzelliklerde buluşmak üzere. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.